Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lemon Box'a geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmas kastım arkadaşlar. Lemon Pass'i alacağım arkadaşlar. Direkt hiç lafa gitmeden arkadaşlar hemen tak dedim, aldım. Evet. Şu an Lemon Pass alındı arkadaşlar. Bu ödülleri toplar mıyım bilmiyorum ama başka videoda olabilir arkadaşlar. Evet, şu an bunu alıyoruz arkadaşlar. Tok. Tok, tok. Tok, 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 tok. Bu video için arkadaşlar telefon kaldırmadı. Bayağı bir uğraştım ama sonunda şansa bala bir şeyler denedim, oldu arkadaşlar. İşte telefonumu yeniden başlattım. Diğer uygulamaları sildim. Arkadaşlar Lemon Box dışında bir de bir drift oyunu oynamak istiyorum sizinle. Yani eğer bu video güzel bir izlenim gelirse devam ederiz. Gelmezse drift oynarız. Ama yine oynayacağım ben o Drift Max Pro'yu arkadaşlar. Beraber videosunu çekerim arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Çünkü cidden zor bir oyun bu. Çok reklam izlemek gerekiyor. İnsan sıkıyor. O yüzden arkadaşlar başka oyun oynamayı tavsiye ederim. İstemezseniz de bunu devam ederiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, şu an devam ediyoruz. elli ikiye geldim. Elmasım bitti bitecek. Elmasımız azaldı. Olsun. Bir şey olmaz. Ay bunları toplamak istemiyorum ben çok uzun süre. Video dışı toplasam olmaz mı arkadaşlar? Hı, geldik. Karakterimizi alalım arkadaşlar ilk önce. Hı. Şöyle. Bastır. Gel. Hı, tamam, kastı bir an arkadaşlar da. Evet. Kostümümüz. Ondan sonra şu beş yüz güç puanını bastıra veriyorum. Aynen. üç yüzü şey diye verdi. Başka şurada yüz var. Şunu versin. Şurada yirmi beş bin star point var. Bunu alalım. Şurada yüz elmasçık var. Burada yedi yüz elli elmasçığımız var. Kutuları açmayacağım. Şurada on bin star point. yedi yüz elli star point. yüz elli bastıra verdi. üç yüz elmas. Ya arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız da e, bana yol yani isterseniz atarız yani.
Arkadaşlar bizim eski serilerimiz var biliyorsunuz. İzleyenler bilir eskilerden. E, Lemon Box'ta çok serimiz var. O serilerde yavaş yavaş gelir. Elmasımız oldukça arkadaşlar. Şunları toplayalım. yüz elli star point. Altınımız eğer varsa birazcık maxlayabilirim bunları arkadaşlar. Ya da başka videoda maxlarız. yetmiş beş elmas. yedi yüz elli altın. yetmiş beş star point. Değil bunlar, pardon. Kafam karıştı. iki yüz elli şey, yüz elli bastır. Yanlışlıkla mega kutu açtık. Çok kasıyor. iki yüz elli altın, beş yüz star point, yetmiş beş elmas, beş yüz elmas, elli power points, üç bin star point, yüz elli altın, iki yüz elmas. Şunları da alalım. yüz elli power point, beş yüz star point, iki yüz altın, üç yüz elli altın, güç puanı, güç puanı. Ay sıkıldım ya. İnşallah arkadaşlar siz sıkılmıyorsunuzdur. Ben sıkıldım çünkü. Arkadaşlar bu geri dönüş videosu. O yüzden sadece şu an e, Lemon Pass'i açtım ve fullledim arkadaşlar. Sadece ilk video içinde, ilerideki videolar keyifli olabilir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın siz. Şimdiden söyleyelim de. Arkadaşlar eskiden izleniyordu Lemon Box. Ben de geri döndüm arkadaşlar. Bir uzun süre daha devam ederiz. Ondan sonra gerisi bilmem. Ederiz ya da bir ara daha verebiliriz. Başka oyuna geçebiliriz. Yine arada Lemon Box gelir tabi. Şu artık bit ya. sekizinci kademeye geldik tamam. beş yüz star point, yüz elli altın, yüz altın. Bunları toplamaya çok gerek yok ama yine de toplayalım. yüz elli altın. Ben bu kutuları arkadaşlar video dışında açar kupa kasarım. Kupa kasma videoları da gelir tabi. Serilerimizden birisi kostüm alma serisi. Dükkanı topladım serisi. Elmas çekme serileri. Yani var bize bir sürü şey. Penny'nin kostümü. Ama Penny'yi de verdi arkadaşlar. Neyse bir karakter beleşten aldı. Kupayı da toplayayım. Venita. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.